Eskişehir Haber Ajansı'ndan herkese merhabalar. Bugün e, ofisimizdeyiz. Yanımda çok değerli bir konuğum var. İYİ Parti Odunpazarı Belediye Başkan Adayı Sayın Emine Edizgil ile birlikteyiz. Emine Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Emine Hanım, şimdi hemen ben konuya girmek istiyorum. E, seçim dönemindeyiz. Artık çok da kısa bir süre kaldı ama uzunca bir süredir çalışma var.
Evet.
Sahada olsun, işte farklı noktalarda olsun çalışmalar seksen gündür falan sürüyor aşağı yukarı. Şimdi buradan başlarsak, e, Odunpazarı Teşkilatı, siz Odunpazarı adayısınız. Ve tabii ile de hani temas edebilirsiniz ama e, Odunpazarı nasıl çalıştı, nasıl bir çalışma var, teşkilatı nasıl görüyorsunuz, sahadaki çalışmaları nasıl görüyorsunuz, onu alalım isterseniz sizden.
Evet. Şimdi e, seksen gün dediniz. Bu diğer partilerin adayları için geçerli bence, benim için değil.
Doğru, siz biraz daha...
Çünkü biz beş ay önce açıklandık. Ben ve Büyükşehir adayımız. E, Genel Başkanımız e, hemen hemen galiba açıklanan ikinci ildik.
Evet.
İzmir'den sonra Eskişehir'e geldi.
Hı hı.
Ben beş altı aydır sahalardayım. Çok da güzel bir seçim çalışması sürdürdük. Tabii bunda dediğiniz gibi İl teşkilatımızın da çok büyük katkısı var ama öncelikli olarak tabii Odunpazarı adayı olduğum için Odunpazarı teşkilatımızla daha sıkı bir çalışma, daha birliktelik bir çalışma yürütüyoruz.
Tabii ki.
Çok güzel geçiyor. Ben beş ay sahada, işte pazarda, mahallelerde, evlerde, her yerdeyim. Çok güzel bir seçim çalışması yürüttüğüme inanıyorum. Yani daha bir iki ay daha olsa herhalde daha bir iki ay daha da çalışırdım diye düşünüyorum.
<laughs> Yorulmadınız sanırım.
Yok, yorulmadım, çok keyifli çalıştım, çok keyif aldım. Çünkü e, insanlarımızın, vatandaşımızın bana karşı olan e, samimiyeti, güveni, içtenliği e, beni e, çalışmakta e, daha da motive etti. Yani çalışmam için çok motive etti.
Zaten biz de basın olarak şöyle bir şey gördük. Hani İYİ Parti Odunpazarı Teşkilatı sizinle de tabii birlikte, özellikle Gürol Başkan'la da birlikte hummalı bir çalışma yürütüyor. Bu tabii diğer adaylar ya da başkanlar ya da diğer partiler çalışmıyor babında değil ama orada gerçekten hummalı bir çalışma olduğu net. Bir de sanırım Odunpazarı ekibiniz de kalabalık sizin. Birlikte hani teşkilat da kalabalık. Önemli çalışmalar yürütüyorsunuz. Ekibin performansını tabii biraz bahsettiniz ama nasıl değerlendirirsiniz? Sizi buraya taşımasında önemli oldu illaki.
Ya çok önemli, çok önemli. Ee, Gürol Başkan biliyorsunuz zaten e, iyi bir teşkilatçıdır.
Evet, sendikal kökenden geliyor zaten.
İyi bir teşkilatçıdır. Ben bu konuda kendimi çok şanslı hissediyorum. O da e, hemen hemen e, benimle birlikte Odunpazarı ilçe başkanı oldu.
Hı hı.
Ben aday oldum, o da ilçe başkanı oldu. Bu yönden kendimi çok şanslı hissediyorum. Gürol Başkan e, disiplinli, çalışmayı seven e, ve yanındakilerle birlikte bir ekip ruhu oluşturmayı bilen bir başkan. Bu da benim için tabii ki çok büyük bir avantaj oldu. Çok büyük kalabalıklarla e, çalışıyoruz ve biz bunu e, çok e, basın önünde veya e, kendi sosyal medyamızda çok paylaşmadık.
Hı hı.
Ama birlikte hemen hemen şu son bir ayda çok güzel bir çalışma yürütüyoruz.
Peki şöyle söyleyeyim o zaman. Dün de bir ziyaret vardı buraya, çok önemli bir ziyaret. Sayın Meral Akşener, İYİ Parti Genel Başkanı.
Evet.
O da Eskişehir'e geldi size destek vermek hem de vatandaşlarla buluşmak için. Bu ziyaret tabii pozitif bir hava kattı illa ki size. Onu nasıl değerlendirirsiniz dünkü Meral Akşener ziyaretini?
Ve çok da mutlu olduk biz genel başkanımızın buraya gelmesine. Çünkü sadece biz değil, bütün Türkiye'ye katkı vermek istiyor, güç vermek istiyor oradaki adaylara. Bizden sonra da hemen zaten Isparta'ya geçti.
Evet.
Çok güzeldi. Biz genel başkanımızla birlikte otobüsle bir şehrimizi turladık ve halkın teveccühü o kadar güzeldi ki sadece selam verdi genel başkanımız. Biz adaylar da selam verdik ama bütün eller kalktı, selamlar verildi, yüzler gülüyor. Bu bizi çok mutlu etti. Şeyden, apartmanlardan insanlarımız çıktı dışarı. Tabii anons edildiği için duyuyorlar.
Hı hı.
O insanların pencerelerden bakmaları, balkonlara çıkmaları bizi tabii ki çok mutlu etti. Özellikle biz adaylara da güç verdi genel başkanımız. O şehir turundan sonra da hamam yoluna geldik. Orada bir esnaf gezimiz oldu.
Evet.
Ee, esnafa girerken de bizim adımıza genel başkanımız o istedi. Ben ve Melih Başkan adına. Tabii hani Şükrü Bey e, tepebaşı olduğu için ikimizin adına o istedi.
Evet.
Halkın teveccühü çok güzeldi. Oradaydınız, gördünüz, kalabalığı da gördünüz.
Evet.
O sadece İYİ Parti teşkilatı değildi. Ee, Odunpazarı'ndan ve Eskişehir'den çok farklı yüzler, simalar, e, vatandaşlarımız oradaydı.
Yani aslında büyük bir teveccüh olduğu da orada zaten hani var olan bir şey görüntülenmiş oldu.
Evet. Aynen, aynen.
O da size hem moral hem motivasyon açısından iyi bir katkı verdi diye ben de düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Ee, isterseniz biraz Odunpazarı'na doğru, artık Odunpazarı'ndaki projelere doğru geçelim.
Evet,
E şimdi tabii ki kadınlar söz konusu olduğunda Türkiye'de maalesef bir negatif ayrım var. Yani erkeklerin egemen olduğu bir siyaset, iş hayatı, tabii yavaş yavaş bu kırılıyor ama yine de tabii ki kadınların ön plana çıkması, daha fazla çıkması gerekiyor.
evet,
Siz de bir kadın adayı olarak karşımızdasınız. Ya bu bizi de memnun ediyor ayrıca, bir hani hem basın olarak değil sadece seçmen olarak böyle adayların artması e, tek temennimiz diyeyim kendi adıma.
evet.
E, şuraya gelirsem, yani hem kadın aday olmanın verdiği nasıl bir ha- hava var size, yani karşıdan gelen tepkiler ya da sizin bakışınız, bir de kadınlar için ne yapmak istiyorsunuz Odunpazarı'nda, isterseniz onları alayım sizden.
Evet. Ya kadın aday olmak bana hani önceleri sanki bir kadın aday olmak dezavantajmış gibi düşünülüyor ama kesinlikle değil. Kadın aday olmak bir avantaj bence. Çünkü kadın olduğunuz zaman gittiğiniz her yerde ben kahvehanelere giriyorum. O kadar büyük bir saygıyla karşılanıyorum ki. Ha, Birçok vatandaşımız da tabii oyununa devam edenler de oluyor ama büyük bir çoğunluğu oyunu bırakıyor ve bizleri dinliyor. Bu kadın olmanın verdiği bir e, avantaj. E, ve ben bir şey anlatmaya çalıştığım zaman e, sessiz kalıyorlar, dinliyorlar. E, yani bir, bana karşı, özellikle kadına karşı bizim toplumumuz saygılı. Saygılı kadın adayların artmasında ben de tabii ki çok e, bu konuda hemfikiriz. E, Çünkü kadınlar bana söyledikleri tek kelime biz karar mekanizmasında olmak istiyoruz. Bunu bana sokaktaki kadınlar söylüyor. Yani biz karar verme merciinde bizim adımıza kararları neden erkekler veriyor? Yani bu kararları kadınların verebilmesi için de kadınların siyasette çok olması gerekiyor. Kadınlar adına bir karar mekanizması oluşacaksa bu da dediğim gibi özellikle ben bir de kadına, yerel yönetimlerin kadına çok yakıştığını düşünüyorum. Gerçekten yani bana hani sorsalar hangisini tercih edersin, seçimsiz sana işte belediye başkanlığı mı verelim, milletvekili mi, ben belediye başkanlığını tercih ederim açıkçası. Çünkü burada daha çok dokunabiliyorsun. Kadının bir şehre katacağı şeyleri yerelde daha çok fazla yapacağıma inanıyorum. Kadınlarla ilgili ben e, pozitif ayrımcılık olması gerektiğine de inanıyorum. Çünkü eğer o pozitif ayrımcılık olmasaydı, bakın kontenjan bile getirilemeseydi biz siyasette kadını göremeyecektik. Gerçekten kadını göremeyecektik. O bir kontenjan getirilmesi bile kadınların siyasette olmalarının önünü açtı. Ben e, inanıyorum inşallah ileride daha da çok kadınımız siyasette olacak, hem yerelde hem genel seçimlerde ve çünkü bu toplumun yarısı kadın, kadınları temsil edebilmesi için de kadınların siyasette, e, mecliste veya yerelde olması gerektiğini düşünüyorum.
Ya benim de girişte biraz anlatmaya çalıştığım da oydu. Pozitif ayrımcılık gerekiyor ama ona gerek kalmadan da artık kadınların çok daha fazla rol alması gerektiğine ben de inanıyorum. Peki Odunpazarı'nda kadınlar için düşündüğünüz projeler, kadınlar özelinde?
Ya Odunpazarı'nda kadınlar benden, zaten ben hep söylüyorum, bütün e, e, konuşmalarımda da bundan bahsediyorum. Ben bir proje yapmama gerek yok. Bana projeyi saha verdi. Çünkü ben beş aydır sahadayım. Kadınlar benden ne istiyorlar? Her şeyden önce böyle meslek edindirme kursları istediler. Atölyeler kurulsun. Orada bizler e, hani hangi dalda e, biz kabiliyetliysek o dalda bize bir meslek edindirme kursları, tabii bunlar ücretsiz olacak. Bunları istiyorlar. Kadın kooperatifleri kurulmasını istiyorlar. Burada biz kendimiz hani yine demin dediğim gibi kendi yeteneğimiz ölçüsünde neler yapabiliriz? Ben işte atıyorum hayvancılık, süt ürünleri konusunda çok iyiyimdir. Onunla ilgili geleyim, orada çalışayım. Kadın kooperatifleri kuracağımı onlara söz verdim. E kadınlarımız, her şeyden önce çalışan kadınlarımız benden kreş istiyor. Çocuklarını çok rahatlıkla emanet edecekleri ve uygun ücretlerle.
Kendi ekonomilerine de çok dokunmayacak kreşler istiyorlar. E çalışabilmesi için de bu onun en doğal hakkı. Ben hemen hemen bütün mahallelerimize kreş sözü veriyorum. E, şey Gündoğdu Mahallesi'ne gittiğimde oradaki kadınlarımız biz çalışmıyoruz dedi. Ama bir pazara giderken çocuğumuzu bırakacağımız yer yok dedi.
Evet.
Böyle bir yer olsa dedi, sadece bir iki saatliğine çocuğumuzu bıraksak, sonra dönüşte alsak, hani emin ellerde olduğunu bilsek, rahatlıkla biz de alışverişimizi yapsak. O, o Karacaşehir'e geçen uğradığımda kadınlar benden fırın istediler. Biz dediler ekmeğimizi yapabilmek için dediler. Orada siz bize fırın yapın, biz hamurumuzu yapıp ekmeğimizi kendimiz yapacağız.
Hı hı.
Ya inanın bütün projeler kadınlardan bana geliyor zaten. Üreten kadınlarımız kendilerine pazar yeri istiyorlar ama insanca pazar yerleri, yani kışın soğuktan, yazın sıcaktan koruyacak kapalı ortamlar istiyorlar.
Evet. Kapalı.
Ben bunların sözünü de onlara verdim. Yani geldiğimiz zaman kadınlarımızla ilgili, şiddet gören kadınlarımızla ilgili yine birçok şeyimiz var. Danışma hatlarımız olacak.
Hı hı.
Onlar bize çok kolay ulaşacak. Yine kadın sığınma evimiz var bir tane Odunpazarı'nda ama ne kadar yeterli, e, çocuğuyla birlikte kalış-, kalacak, onlara her şeylerini karşılayacak bir kadın sığınma evi e, de düşünüyorum. Yani kadınlarımız için çok güzel projelerimiz var tabii ki.
Umarım hepsi de gerçekleşir diyelim.
İnşallah, inşallah.
E, isterseniz biraz da şimdi az önce Sayın Meral Akşener'in gelişinde de bahsettiğiniz bir bölge vardı, Hamam Yolu. Oradaki esnafları ziyaret etmişti Sayın Genel Başkan.
Evet.
Hamam Yolu'nun bugünkü dokusundan memnun musunuz? Eğer belediye başkanı olursanız Hamam Yolu'nda değiştirmek istediğiniz bir şey var mı?
Hamam yolunun bugünkü dokusunda hani ben e, kendi adıma memnun muyum? Değilim. E, benim memnun olup olmamam hani çok da e, önemli mi?
Hı hı.
Ama önemli olan vatandaşımızın memnun olmaması. Vatandaşımız memnun değil. Ben Hamam Yolu esnafını çok gezdim. Oradaki e, parklarda oturan, oradaki açık havada oturan vatandaşlarımızla da çok konuştum. Hani burası için nasıl size hepsinin dedik eski hali çok daha güzeldi. Keşke eski haline dönsek. Bir kere Hamam yolunda orada bir koku var. Bilmiyorum siz de hiç hissettiniz mi? Ee, bir yeraltı e, yani kanalizasyonla ilgili bir sorun var.
Hı hı.
Bir an önce onun çözülmesi gerekiyor. Artı benim şeylerin, esnafın söylediğini size söyleyeyim. Fareler çok fazla dedi. O plastiklerin altında korkunç derecede fare e, olduğunu söylüyorlar.
Plastik ve ahşaptan dolayı.
Kışın çok fazla miktarda kaydıklarını, o çok kaygan bir zemin oluşturduğunu söylüyor. Bir de her şeyden önce oranın güzel bir doğası vardı. Çok farklı bir yapısı vardı. O keşke o doğayı koruyarak, o yapıyı muhafaza ederek orada bir değişiklik yapılsaydı. Ama şu anda tamamıyla suni, plastikten ibaret bir şey. İnşallah biz gelirsek yavaş yavaş evet oranın da eski, yani daha eski haline, o dokusuna kavuşturulmasını ben de istiyorum.
Eski hali tabii biraz daha yeşildi oranın, işte havuzlar falan.
Evet. Tabii sular yani bölmedi en azından. Şimdi hamam yolu bir de bölündü. Ee, İnsanlar köprüye kadar geliyor, ondan sonra geri gidiyorlar. E, iki tarafı böldü kocaman bir şey arasında. Yani Hamam Yolu'nun eski dokusu çok daha güzeldi. İnşallah biz e, nasip eder de Allah'ım biz o makamlara gelirsek yavaş yavaş orasının da değişmesini, eski haline doğru çevrilmesini isterim tabii ki.
Peki Emine Hanım, bir de tabii Odunpazarı'nda tek sorunlu, yani tırnak içinde diyeyim, yer hamam yolu değil. Şimdi bir küçük sanayi meselesi var. Çok uzun yıllardır probleme dönüşen, yani hatta paradoksa dönüşen, artık çözümün nasıl belli, nasıl olacağı belli olmayan bir durum var.
Evet, çözüme ulaşmayan.
İsterseniz oraya da gelelim ve bunun akabinde de hani yine Gündoğdu gibi bazı mahallelerde hani e, kentsel dönüşüm ihtiyacı olduğu gözle görülüyor.
Evet.
Oralar hakkında neler yapmayı planlıyorsunuz?
Ben e, onu hep söylüyorum. Oralar e, gerçekten eğer Odunpazarı Belediye Başkanı'nı, Odunpazarlı vatandaşlarımızın e, takdirleriyle ben kazanırsam, oylarıyla beni onurlandırırlarsa benim orada çok güzel bir hayalim dediğim bir şey var. Yani biliyorsunuz e, Gündoğdu Mahallesi, Huzur, Erenköy, Küçük Sanayi, buralar gerçekten bir an önce kentsel dönüşüme girmesi gereken yerler, dönüşmesi gereken yerler. Kentsel dönüşüme bir de benim ayrıyeten bunların haricinde çok eski binalarımız var. Atatürk Caddesi'nde, şeyde, Yunus Emre Caddesi'nde, ya Allah korusun bir depremde orada bir binanın yıkıldığını düşünün.
Yunus Emre.
O caddelere girmeniz mümkün değil. Oradaki yine eski binaların da bir an önce tespit edilip onların da dönüşüme girmesini isteyen bir e, vatandaşım şu anda ben. E, şeyler için, huzur için, Erenköy için, Gündoğdu için, e, Küçük Sanayi, Küçük Sanayi daha farklı tabii. Oradaki küçük sanayiyi daha çok oranın esnafıyla ne yapacağımıza karar vereceğiz. Ben bu bunun sözünü esnafımıza da söz verdim. Burayı dönüştürürken belediye, e, sizler yani oranın esnafı, e, işte TOKİ, e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı birlikte oturup karar verilecek oraya. Ama diğer mahallelerimiz için benim hep hayalimde oralar böyle ada bazlı evler yapılıp, e, yeşil alanlarıyla, kreşleriyle, pazarlarıyla şöyle dönüştürülüp bir cazibe merkezi haline getirilip o zaman trafiği de azaltacağız. Düşünün sabah e, işte Gündoğdu Mahallesi için konuşuyorum. Pazarı orada, kreşi orada, e, işte mağazalar orada, e, her şeyini orada kendi mahallesinde halledince bu tarafa trafiğe de e, bir yük olmayacak. Yani şehre, bizim çarşı dediğimiz yere gelmesi için sebep de ortadan kalkacak. E, kendi ihtiyaçlarını kendi mahallesinde görecek. Orayı bir cazibe merkezi haline getireceğime ben buradan bütün Odunpazarlara söz veriyorum. O üç dört mahallemiz için, kentsel dönüşüme girecek mahallemiz için gençlerimizin spor alanları, spor tesisleri, E, işte kreşlerimiz, pazar yerlerimiz, parklarımızla e, oraları e, çok güzelleştireceğimize ve birer cazibe merkezi haline getireceğimizin sözünü veriyorum ben.
Bir de tabii Eskişehir'de şu da var. İşte Odunpazarı tepe başına taşınıyor sürekli sosyal hayat için falan.
Evet, eğlenmek için oraya gidiliyor.
Belki biraz da sadece eğlence için değil de bu yapabileceğiniz, yapacağınız projelerle e, oradaki hani dediğiniz gibi kreşler, okullar veya işte pazarlar en azından insanların o bölgede kalmasıyla trafikte
Evet. Rahatlayacağına inanıyorum ben.
bu da ciddi önemli bir proje.
Rahatlayacağına inanıyorum. Tabii çünkü trafik biliyorsunuz, yani burada kime sorsanız Eskişehir'in en büyük sorunu başta trafiği sayacaktır. Biz Odunpazarı Belediyesi olarak ne yapabiliriz? En fazla hani ana yollara veya o çevre yollara çok ilçe belediyesi olarak müdahale edemiyoruz ama bir ara yolları açmak, işte otoparkları arttırmak, bunlarla çözüm bulmaya da çalışacağız.
Peki, e, şimdi biraz da bu ekonomi tarafına geçelim istiyorum. Ekonomiye girmeden önce de partiler arasındaki ekonomik adaletsizliği belki de yani öyle diyeyim tırnak içinde size sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi yani iktidar partisi var. Eskişehir'de uzun yıllardır iktidar olan ve zaten ana muhalefette olan bir parti var. Onların gücüyle İYİ Parti'nin ekonomik gücü eşit seviyede mi? Sizin çalışmalarınızı bu olumlu ya da olumsuz etkiledi mi? Nasıl görüyorsunuz?
Tabii ki eşit seviyede değil. Bu beni de çok e, üzüyor. Yani biz e, şu anda onlar e, bana göre bir sıfır iki sıfır önde başlıyorlar seçim kampanyası yönünden. Ben açıklanalı programın başında da konuştuk.
Evet.
beş ay oldu. Ben beş aydır e, kendim ve teşkilatımla birlikte e, sahalardayız. Biz çalışıyoruz. Birebir ben e, insanımıza dokunuyorum, kendimi tanıtıyorum, onları tanımaya çalışıyorum. Bunlar işte kahvehanelerde, pazarlarda, mahallelerde, evlerde, kadınlarla ev toplantılarında falan. Kendimi tanıtma, kendi imkanlarımızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama e, maalesef iki parti son bir buçuk ayda açıklandılar. O bir buçuk ay içerisinde ben şöyle şehre bir bakıyorum. İnsanlarımıza da bunu anlatıyorum. Vatandaşlarımıza da bunu diyorum. Bir kafanızı çevirdiğiniz her yerde onların büyük billboardları, işte şeyler, binalar giydirilmiş, seçim ofisleri, yüz iki yüz metre aralıklarla seçim ofisleri açıldı bu şehirde. Yani bu nasıl bir şey, bu nasıl bir e, güç veya nasıl, ne kadar bir bütçe ayrılmış buna ve bu bütçenin kaynağı nereden geliyor? Halkımız bunu sorguluyor. Bana söyle, geçen sordular, bir bina giydirilmesi Emine Hanım ne kadar dediler. Ben en azından beş yüz bin ile yedi yüz elli bin arası dedim. Kaç tane binalar giydirildi? Ben burada tabii ki bizim e, kendi bütçemizde bir seçim kampanyası yürütüyoruz ama hiç de adil olmayan, gerçekten burada bir haksız rekabet var. Onlar biri yerelin gücünü kullanıyor, diğeri de iktidarın gücünü kullanarak bir seçim kampanyası yürütüyor.
Peki şimdi e, iktidarın gücü demişken, şimdi iktidar partisinin adayları özellikle, o yüzden söylüyorum, e, şey emeklilere ve sosyal yardıma muhtaç diyeyim insanlara ekstra destek vereceklerini açıkladılar. Ya bunlar hani üç binden başlıyor, işte beş binlere altı binlere gidiyor e, limit olarak.
Evet.
E, tabii şey de muhalefet partisi, ana muhalefet partisinin adaylarından da bu kadar iddialı olmasa da onların da bir destek kart açıklamaları oldu. Siz bunları hani karşılanabilir buluyor musunuz bu vaatleri ya da hani ellerindeki gücü kendi lehlerine çevirmek adına mı böyle projelerle, seçim öncesi vaatlerle geliyorlar? Ne düşünüyorsunuz onu?
Ya bu beni çok üzüyor. Aslında bu açıklamalar hem buradaki yerel yönetimde olan belediye başkanlarımızın hem de iktidar taraf yanlısı olan belediye başkan adaylarının böyle bir şey halka sunmaları gerçekten beni çok üzüyor. Ve insanımız diyor ki neden yapmadılar? Neden yapmıyor? Şu anda iktidar onlar. Genel e, merkezi iktidardan bahsediyorum. Merkezi iktidar onlar, eğer verme gücü varsa neden emeklilere vermiyor? Şimdiki şu andaki e, iktidar yanlısı partinin e, belediye başkan adayları işte iki ekmek sözü veriyor her gün ya. Bu ne kadar acı. Bu duruma kim düşürdü ülkeyi? İki ekmeğe kim muhtaç etti? Şu andaki merkezi hükümet muhtaç etmedi mi? Ve sen onun belediye başkanı adayı olarak bunları bir sosyal yardım olarak, evet merkezi hükümet yaptı, ben de size yardımcı olacağım, iki ekmek vereceğim, işte iki bin lira vereceğim, beş bin lira vereceğim. Bunlar gerçekten çok ayıp bir kere. Her şeyden önce ayıp ve beni de çok üzüyor. Halkımızın bu duruma, insanımızın bu duruma düşürülmesine merkezi hükümet sebep oldu. E, öteki taraftan bakıyorsun şu andaki devam eden Ee, Eskişehir'deki yerel belediyeler de vaat ediyorlar. Ya neden vaat ediyorsun ki, sen yapabilirdin. Sen yıllardır buradasın zaten, sen yönetiyorsun. Ben hep şunu söylüyorum, onların vaat etme lüksü yok. Yapmaları gereken yerdeler, onlar yapan pozisyondalar. Bizler vaat edebiliriz. Onlar vaat edemezler. Çünkü biz vaat edeceğiz, biz hiç gelmedik, biz hiç seçilmedik. Vatandaşımız da bunun farkında zaten. Ben gittiğim yerde hep bunlar soruluyor. Ee, biz görmedik onları diyorlar. Şimdi gelmeye başladılar ve geldiği zaman da soruyoruz. Şimdiye kadar neredeydiniz? Şimdiye kadar neden yapmadınız? Bu üzücü şeyler bunlar. Ben üzülerek seyrediyorum.
Maalesef, maalesef,
Bu vaatleri açıkladıkları zaman da üzülerek dinleyip seyrediyorum gerçekten.
maalesef ülkenin ekonomisi hakkında gerçekten hepimiz endişeliyiz.
Çok çok emekli. Emekli öyle diyor bana ya. Emekliler o kadar zor durumda ki. Ee, biz emeklilerin e, hani sahada da emekliler bizimle konuşuyor ama emeklilerle ilgili derneğe gittiğimizde bize diyorlar ki belediyeye eğer kazanıp geldiğiniz zaman bizi belediyenin sosyal yardımlarından faydalandırın. Bu nasıl üzücü bir şey? Emeklimiz ne hale geldi? Ülke ekonomisi, ben şunu e, inanıyorum.
E, vatandaşımız bu seçimde gerçekten tercihlerini çok farklı kullanacaklar. Çok güzel e, iki tarafa da birer ders vereceğini düşünüyorum ben.
Yani dar gelirliler sandıkta.
Aynen öyle. Aynen. Tepkisini gösterecekler. Tepkisini gösterecekler.
Peki Emine Hanım, bir de herkesin bir yerinden tuttuğu diyeyim tabiri caizse sığınmacı konusu var. Yani karşı tarafta olanlar var, göndermek isteyenler var.
Evet.
Ee, sizin bakış açınız, sizin görüşünüz nedir sığınmacılarla alakalı?
Ya e, benim zaten e, projelerimin arasında da var. yirmi altı tane bizim de sözümüz var.
Hı hı.
O yirmi altı sözün içinde söylediğim e, sığınmacılar Odunpazarı'na sığınmayacak. Bunu bana soruyorlar nasıl sığınmayacak diye. Her şeyden önce oradaki kentsel dönüşümü eğer biz gerçekleştirirsek, o, orada tabii bilemiyorum zemin etütleri yapılır, konuşulur, kat arttırımı yaparsak, oraya müteahhitlerimiz girer, o dönüşüme girerse o sığınmacılar bir kere oradan gitmek zorunda kalacak. Çünkü bizim vatandaşlarımız evlerini terk edip daha e, merkeze indikleri için, farklı mahallelere taşındıkları için bir bakıma da burası onlara bırakıldı. E, yine Bolu Belediye Başkanı yaptı, yapılmayacak şeyler değil bunlar. Ne yaptı? E, evlenme başvurularında çok yüksek paralar istedi. E, iş yeri açma ruhsatı vermedi, su aboneliği yapmadı. Bütün bunları yaparak biz sığınmacıları oraya sığdırmayacağımızın sözünü veriyorum ben Odunpazarılı hemşerilerimize.
Peki programımızın da artık yavaş yavaş sonlarına geldik. Bunlar dışında, konuştuğumuz konular dışında sizin illaki eklemek istedikleriniz vardır. Eklemek istediğiniz bir şey varsa onları da alalım, son sözlerinizi.
Ya ben e, Eskişehirleri, özellikle Odunpazarılı hemşehrilerimize şunu, şunu söylemek istiyorum. Biz e, bütün belediye başkanları, adayları birçok projeler e, sunuyorlar. İnanın e, o projelerle ilgili tabii ki proje de önemli ama ben Eskişehirli ve Odunpazarlı hemşehrilerimizden adayın samimiyeti, onun güvenilirliğine oy vereceğine inanıyorum. E, bir de her şeyden önce ulaşılabilir bir belediye başkanı e, olacak mı, ona oy vereceğine inanıyorum. Ben Odunpazarlı hemşehrilerimizden diyorum ki ben e, güveneceğiniz, kolay ulaşabileceğiniz, her an e, sizin yanınızda olacak bir belediye başkanı olacağımın sözünü veriyorum buradan.
Peki biz de size çıktığınız yolda tekrar başarılar dileyelim. Ee, gerçekleştirdiğimiz keyifli söyleşiyi burada sonlandırıyoruz. Hoşça kalın.